Ve şu ana kadar bizimle beraber görev yapan eski arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bunlar ne derlerse desin, ben hiçbirine katılmıyorum, kabul etmiyorum. Ve bu dava içinde emekleri var. Beraber yürüdük, beraber buraya kadar geldik. Fakat şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. Kardeşlerim, bugüne kadar bizimle bu yola çıkıp da, bu yola çıkıp da kusura bakmasınlar, yolculuk esnasında bize ihanet edenlere de biz hala beraber yürüyelim demeyiz. Onları da kapının kenarına koyarız. Çünkü millet siz partimize ihanet edin diye oylarını vermedi. Partinin bir iç disiplini vardır, çalışması vardır ve bakanlıktan ayrılana kadar her şey cici, güzel. Bakanlıktan alındıktan sonra bakıyorsun kalkıyor, ben filanca bakanı beğenmedim, filanca bakanı beğenmedim. Senin böyle bir yetkin mi var ya? Önce haddini bil.
En son haber nokta com.